Oluyor böyle. Yiyor.
Çekirdek çitliyor. Şüpheli.
Çekirdek çitlemiyor ya.
Adı Dursun muydu?
Sanırım. Sanırım. Ben ismini bilmiyorum.
Sen koydun ya.
Babamdan balık istemiştim. Şak diye hamster karşıma çıktı.
Kaplar şeh şeh Montega aramış.
Ama babam balık da aldırtacağım ben. Kulaklık da aldırtacağım. Çık çık. Ay dur bir heyecanlandım lan.
Ağzımıza benziyor. Şey şey. Kapağı böyle açılıyor.
Besle beni. Ya oğlum.
Neyse ısırıyormuş.
Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnızlığı geçirdim.
Dursun muydu bu?
Hı hı.
Çıkın.
Bak.
Oyuncağı var, suyu var,
Çıkın.
Şimdi diğer bunu oynatacağım.
muyu var. Hadi çekirdek çitlet, hadi çekirdek çitlet.
Bak. İyi izle. <laughs> Lan ne yaşıyor?
Aa, çitleyecek. Ya ne korkaksın.
Hayır korkmuyorum ki.
Bu oyun oynatıyor. Diğer onu oraya değil de şu taraftan yap. Şu taraftan yap. Bu daha demin bak burayı açmaya çalışmıştı var ya böyle.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Bari bari.
Bak. İyi izle şimdi.
İşte arkadaşlar bunu böyle besliyoruz.
Gel buraya.
Aa geliyor, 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 geliyor.
Ana ne olduğunu anladı. Niye o orada köşeye sıkışmış?
Dur ben burada oynatacağım.
Diğer öyle yapma işte ya.
Dur abla böyle.
Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Geçsene.
Yemek istemiyor galiba.
Ne ne ki?
Çekirdek mi bu?
Hayır.
Tamam mısın? Ne şekilde? Poşet o bu.
Amacın ne? Ha, oynatmak mı?
Gel gel.
Bak aha.
Ha geliyor, ha ha ha.
Anam. Diğer şu saçını çek. Bunu çekirdek versen Dilara. Bu nasıl yiyor bak biliyor musun? Bak böyle duruyor ya mesela. Çek, e, avuçluyor böyle atıyor.
Çitliyor mu?
Evet ciddiyor.
Yok da çitliyor değil yani. Böyle hani çıkardığımız şey var ya, onu yediğimiz şey.
Yut, yutuyor kendi.
Ha, o zaman bir sürü biriktirelim, onu ona verelim.
Oğlum hiç mi düzgün çekemiyorsun ya?
Yapalım mı? Bak yapalım mı?
Yaparım. Ben yapamam ama.
Ben yaparım. Ben veriyorum.
Tamam sen ver biz çitleyelim.
Korkak korkak veriyor bak böyle. Aa, alsana diyor. <laughs>
Tamam hadi çekirdek verin çitleyelim, ona verelim.
Eyvah.
Gelsene. Hamster.
Ya Dilar işte onu oynamak istemiyor.
Ya oynamak istemiyor ya.
Ya dur. Ya yapma.
Tamam gelmiyor, bırak bırak. <laughs>
Ay.
Hako Hako bak burayı çek, burayı çek, burayı çek bir.
Yapma.
Ya tamam bırak, çekirdek ver, çekirdek.
Dursun.
Ver.
La o dursun değil o.
Ne?
Sacit Kral.
Attım.
E beni senin.
Attım.
La niye attın?
Atmayacaksın. Atmayacaksın.
Gel kuçu kuçu.
Dur şu tarafa.
Kuçu kuçu gelsene oğlum, ne bekliyorsun?
Yok ya, olmayacak.
Uyuyor ki.
Ya uyuyor işte, bırak tam uyuyor uyuyor.
La korkutmasana hamster'ı.
Rahatsız etme tamam.
Korkutmuyor. Bak uyandı.
Aynen kanka.
Aa, uyandı tamam uyandı. O kadar vurmamız.
Entari dar geçti. Ne kadar.
Gözü kapalı ama.
<laughs> Uyur gezer. <laughs>
Ne? Uyu gezer.
Gözü kapalı ama diyor. Hareket ediyor ama gözü kapalı.
La bu kız erkek olduğunu nasıl anlayacağız biz? Anam ne oluyor la bu?
Pipisine bakalım.
Tövbe estağfurullah. Oğlum bam yersin ha bunu YouTube'a atarsan. Aa bak. Oğlum gelsene.
Ne yapıyor bu? Ha ki?
Ne olduğunu anlamaya çalışıyor yazık garibim.
Bu.
Anlamıyor ki.
Yok yok yapamıyor. O şeyler ne? O şeyler ne?
Talaş.
Onlar yemek şeyi.
Ay talaş ne la?
Ah, buraya geliyor buraya.
<laughs> Taş diyor ya.
<laughs> Çek şu kafanı bir ya.
Ama senin yüzünden göremiyorum.
Senin yüzünden bize senin saçın yüzünden göremiyoruz.
Ya şunu çevirip durma.
Görme.
Gelmiyor tam.
Senin yüzünden görememezlik yapamam, kusura bakma.
Yemiyor bırak tam yemiyor bırak bırak yemiyor.
Anam özel sanki.
Yemiyor bırak yemiyor yemiyor. Çok akıllısın.
Çıkar beni karşıma, sen çıkamazsın aklımdan.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Yalnız böyle geçirdiğim geceler ah.
Bir videonun daha sonuna.